Bir saat sonra aynadan kendine bakar ve çok güzel olduğunu görür. Televizyon izler ve birden noodle reklamını görür. Canım da çok çekmişti. Acaba gidip alsam mı? Ya da evde mi yapsam? Bilmiyorum ki yahu. Acaba ne yapsam? Neyse biraz daha izleyeyim. Bari bunları. Sıkıldım be bu kanaldan, başka bir yere gideyim. Hep aynı şeyler var. <gasps> Bu film? Hayır. <clears throat> Hayır, of ya. Bu yetişkinlere özel olmayandanmış. Bu çakması çocuklara özel yani. Üf. Kaldırılmış yayından. Kumandayı biraz daha kırdım. Çok güzel rahat edecektim ya. Neyse şuradan üstümü giyineyim de. Buraya yukarı çıkayım. Hala inanamıyorum ya. Dubai çikolatası oluyoruz. Arkadaşlar bu bölümü sekize kadar yapacağım. Başka yok olmayacak.
Kalın ve eğlenceye hazır
Çok sinirliyim ya. Neyse. Yemek yapayım bari. Oy. Şikayet edeceğim zaten. Geri açarlar. Yarın halkımla buluşma günü. Ne yapacağım ki ya? Çok sabırsızım. Onları ilk defa göreceğim.
Bu yazın eğlencesi havalı tekerler üzerinde.
Ya da yemek yapmasam mı ya? Depresyona mı girsem bilmiyorum ki.
Macera scooter'lar. Güvenli, hızlı ve süper eğlenceli.
Biraz şey içeyim ben.
Arkadaşlarınızla birlikte harekete geçin.
Bir şey içeyim.
Özgürlüğü ve sınırsız heyecanı keşfedin. Hazır mısın? E O Scooter.
Aa, bu ses de nereden geliyor?
Sofia ve ışıklandırılmış Vahşi Yıldız'la tanış. Unicorn Akademisi'nden Daha çok kayboldukça
Hanım? Ne oldu böyle? Depresyona girdim. En sevdiğim film gitmiş. <laughs> İnanabiliyor musun? Yoksa kötü büyücü Durkal Durkala gece Durkala gecesi mi? Hayır. Evet ya. Onu küçüklüğümden beri izliyordum. Annem pek izin vermiyordu ama. Olsun. Bir şey olmaz olur. Ben şey su koyar mısın? Tamam. Tamam. Ben çay koyar mısın? Tamam. Oh. Tamam içeyim bari. Hanım bu su ama. E, çay kalmadı evde. Git al. Tamam be. Alacağım. Nereden bittiyse artık. Çocuk nasıl saldırıyor. Tamam bugün almayacağım ama tamam. Boşuna da yemek şeyimi giydim. Yarın bu üstü giy... Ay pardon arkadaşlar. Yarın bu üstü giyeceğim. Şimdi pijamalarla rahat edebilirim. Ey, bu da çok güzel ya pijama. En sevdiğim. Lan. Kıyafetlerimiz niye burada? Okuldan geri döndüm. Vay Allah, ne oluyor lan? Ne diyorsun be? Dur. Ya okul üstü nerede? Onu almayı unuttum, alacağım birazdan. Neyse boş ver. Tövbe tövbe ya. Tiyatroda onları giyeceğim. Zaten sen kraliçesin sen. Geride kaldın. Gerçi tercih değil. Kaybederim. Aptalsın benim gibi. Neyse biraz tabletimle oynayayım. Oha, Toca Boca'da yeni güncelleme gelmiş. Lan tavşan kostümü mü o?